Koş kız kapıya bak kimmiş.
Ben geldim.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Annen evde yok mu kız?
Evde anne.
Ay hoş geldin Gonca Gülcüm, hoş geldin. Aman geç otur şöyle hadi.
Ayo oturamam, ocakta yemeğim var. Şimdi altını yaktım. Şöyle iki dakika bir uğrayayım dedim.
Ay vallahi tebrikler Gonca Gül teyze. İstikrarınıza hayran. Yani ne zaman ocağa bir şey koysanız soluğu bizde alıyorsunuz.
E ne yapayım kız, anca öyle vakit bulabiliyorum ha.
<laughs>
<laughs> Hayrola kız, böyle süslenmiş giyinmiş, nereye gidiyorsun sen bakayım ha?
Aman yok canım, kitap fuarına gittiydi de şimdi geldi. Hadi kız çıkar üstündekileri, terleyeceksin evde.
Neyse komşum, hadi ben gideyim, şöyle bir uğradım, fazla kalmayacağım.
Ay olur mu Gonca Gül, her seferinde böyle yapıyorsun yani. Geç şurada iki çift laf edeceğiz ya, otur hadi.
Ha oturamam, ocakta yemeğim var biliyorsun. Kız, işin yoksa hadi gelsene bize.
Hı.
Hadi, hadi gel.
Nasıl olur ki?
Hadi gel, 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 gel.
Dur bir dakika, dur dur Sıdıka. Hı. Yürü kız mutfağa, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne anne ha?
Kız şu ocağa su koy. Başında otur bekle, su kaynasın tamam mı? Arkamdan çıkarsan bütün ev yanar ona göre. Ben on beş dakikaya kadar dönerim.
Safiye, hadi kız ocakta yemeğim var, yanacak, hadi.
Hmm, bu da gem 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 gem. Tamam tamam. Bana bak, anladın değil mi? Ha? Haşlanacak. Bak gecikirsem makarnayı koy içine sen. Hadi.
Tamam.
Heh. Anladın değil mi kız?
Evet.
Ha.
Canım, canım. Hadi bari sen kurtul bu hapishaneden ha. Hadi gel.
Sıdıka! Kız! Sıdıka! O kuşun kafesinde ne oldu kız? Nerede kuş?
<laughs> Abim yemiştir.
Bana bak, dalga geçme. Ben komşuya giderken o kuş kafesin içindeydi Sıdıka. Cevap ver.
Ya ne bağırıyorsun be? <laughs> Kuş eskidi değiştireceğiz diyen sen değil miydin? Babam götürmüştür belki. Yerine böyle sıfır kuş filan alacaktır ha. Ya da ne bileyim istavritle takas edecektir belki.
Ne yaptın kız kuşa? Ha? Ha?
Gel.
Ha?
Kuşu bozup yastık yaptım anne. Çeyizime kuş tüyü kırlent.
Dalga geçme kız. Akşam baban gelir seni o kafese koy. Sen de duvara asar görürsün gününü o zaman. Ha?
Ha, tamam biz de kuşla öyle anlaşmıştık zaten. O benim yerime gezip tozacak, ben de kuş gibi kafeste oturacağım böyle. Çek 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 çek. <laughs> Belki kitap fuarındadır şimdi kuş ha. Oradan tiyatroya gider. Arkadaşlarıyla kahve içer, konuşur. Şimdiye insan bile olmuştur belki ha.
Çok iyi Sıdıka. Akşam babana da aynen böyle anlatırsın kız. Ha? Pabuç dilli karı. Hı?
Ben bu elin ailesi o kuşu uçunu bunu
Baban diyor ki o kuşu niye saldın?
Ha. Ha.
Kitap fuarında bok mu var? Yediğin dayak yetmedi mi?
Allah Allah.
Yetmedi. Bir tane atı çekiyor.
Tamam. Yanlış söylemişim. Kitap fuarında bok mu var? Dayak yemek hoşuna mı gidiyor?
Ya baba ya bak öyle değil aslında.
Hadi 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 su
Hı. Hmm. Tamam anladım. Baban diyor ki böyle çekilsin karşımdan, yıkılsın, cevap vermesin diyor.
Safiye
Hı, buyur Zekeriya.
pijamamın üstü.
Tamam. Anladım yavrum. Of, öf. Baban diyor ki pijamamın üstünü getirin.
Gecire pijamamın
Babacığım, babacığım beni duyuyor musun? Baba, baba.
hı hı
Ya bir şey soracaktım da onun için rahatsız ettim. Ya acaba Associated Press diyebilir misin ha?
ne ne İşte bak
Ha? Bak Associated Press bir söylesene.
ta, tamam tamam
Zekeriya. Zekeriya.
Associated Press.
Ne? Zekeriya! Zekeriya!
O kuşu saldı buraya.
Zekeriya!
Bırak beni.
<laughs>
Susma. Susma diyorum kadın. Bırak onu.
Oh, Zekeriya!
Nerede bu kız? Nerede diyorum sana?
Sevgili günlük. Öncelikle bozuk yazı için özür dilerim. Kalemi bıçak tutar gibi tutup yazıyorum bu satırları. Öfkeliyim, stres yüklüyüm. Çeşitli dışarı çıkma eylemleri annesi tarafından engellenmiş bir kızım ben. Zaman zaman ailemden şüphe ediyorum. Üzerimde gizli bir deney yapılıyormuş gibime geliyor ya. Hayatı boyunca evden dışarı çıkmayan bir genç kızın bu yüzden kullanmadığı organları zaman içinde işlevini yitirip körelir mi konulu bir projenin deneyi olma ihtimalim çok yüksek. Günün birinde evrim geçirip yastık olursam hiç şaşırmam. Tabii ben yastık olursam sen de sevgili defterim bir süre sonra kullanılmaya kullanılmaya gazoz kapağına dönüşebilirsin. Bunda gülünecek bir şey yok. Olur mu olur. Bak gülme, zaten sinirliyim. Gülme ulan. Ağaç olduğun günleri ne çabuk unuttun. Cevap veremiyorsun tabii, yan ürün, odun şeysi. Gülme ulan, al sana al.